dokuz sekizden merhaba efendim, ben Sibel Hürtaş. Ankara'dan e, yayın yapıyoruz. Ankara'da bugün e, hayli sıcaktı. Muhalefet açısından özellikle Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na verilen e, cezanın Yargıtay tarafından onanmasının ardından E, muhalefette arka arkaya toplantılar var. Bugün Ankara'da C H P Genel Merkezi'nde önce M Y K toplantısı yapıldı, ardından parti meclisi toplantısı vardı. Her iki toplantı da bitti. Toplantılardan vatandaşa yirmi bir Mayıs'ta İstanbul'da yapılacak e, mitinge çağrı çıktı. Şimdi konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan. Kendisiyle İstanbul mitingini konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Siz İstanbul'dasınız. Hemen yirmi bir Mayıs öncesi hazırlıklarınızı soralım.
İstanbul'da.
Neler oluyor orada? Hummalı bir çalışma olduğunu biliyoruz.
İstanbul'da biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız iki üç gün önce, üç dört gün önce Sayın Kaftancıoğlu ile ilgili Yargıtay kararı onandığında Bursa'da hazırlıkları olan bir mitingimiz söz konusuydu. O mitingi İstanbul'da yapacağımızı kamuoyuna açıkladı. Önceki gün itibariyle mitingin bir üst komitesi oluşturuldu. Sayın Kaftancıoğlu, Sayın İmamoğlu ve Sayın Oğuz, Oğuz Kağan Salıcı'dan bir çatı komitesi oluşturuldu. yirmi bir Mayıs tarihinde Maltepe'de yapacağız. Örgütlerimizin tamamı şu anda bu mitinge hazır. Meseleyi sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir meselesi gibi algılamak yerine halkımızın tamamının oluşacağı ve bir şekilde son dönemde gür, en gür seslerden birini çıkaracağı bir mitingi hayata geç çalışıyoruz.
Örgütlerimizin tamamı hazırlanıyor dediniz. Tüm Türkiye'den katılım mı olacak efendim bu mitinge?
Hayır, bu İstanbul'a, İstanbul'un organize ettiği bir miting ama mitingler e, coğrafi sınırlarla sınırlanmazlar.
Öyle bir çağrı mı var?
İçerikleri itibariyle miting yazda Almanya'dan bile gelen olur o mitinge, Fransa'dan bile gelen olur. E, önemli olan Türkiye'nin demokrasi açlığının giderilmesi, demokrasi talebi açlığının giderilmesi meselesidir. Bu mitinglerimizin ana ekseni, mitingimizin ana ekseni şudur. E, Türk halkı uzun süredir e, demokrasi e, talebi konusunda ötekileştiren bir iktidarla karşı karşıya. E, sokaklarda bir şekilde gayet demokratik hakkını e, dile getiren insanların itilip kakıldığı, e, biliyorsunuz geçen yıl bir avukat arkadaşımızın, bir hukukçu arkadaşımızın belinin bile kırıldığı, e, Türkiye'de gayet sıradan demokratik hakların dile getirilme ortamlarının zorlaştırıldığı ve e, halkın bir şekilde e, dile getirme biçiminin yaftalandığı, her e, demokratik talebini dile getiren kişinin e, bir e, tahkimata tabi tutulduğu, bir araştırmaya tabi tutulduğu bir ortamın içerisindeyiz. Yani olağan bir ülkede yaşamıyoruz. Her ne kadar olağanüstü bir yönetim yönetilmediği iddiasında olsa bile olağan bir yönetimin hiçbir özelliğini taşımayan baskıcı e, bir iktidarla karşı karşıyayız. E, bu tabloda biz e, yine yasaların ve anayasanın bize vermiş olduğu hakları kullanarak e, bütün barışçıl yöntemleri e, siyasetin sahnesine sürerek yol yürüme zorunluluğunu taşıyoruz. Bu mitingde bunlardan bir tanesi e, toplumsal anlamda halkımızın e, dile getirilecek konuları e, milletin temsilcisi vasfıyla Sayın Genel Başkanımızın haykıracağı ve bizlerin de orada olacağımız, onunla birlikte olacağımız bir mitingdir.
Bir demokrasi ve hukuk mitingi diyebiliriz herhalde bu miting için. Ee, şimdi size avukat kimliğinizle de sormak istediğim e, sorular var. Onun başında da Canan Kaftancıoğlu'na verilen ceza, Yargıtay tarafından e, onanan bu ceza. Nasıl yorumladınız efendim? Nasıl değerlendirdiniz?
Bu iktidardan beklenmeyecek bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Diyeceksiniz ki ya yargı vermiş bir kararı siz niye iktidardan beklenmeyecek bir şey diye söylüyorsunuz? Hukukçusunuz, saf değilsiniz herhalde. Yargı kararlarını külliyede vermiyordurlar herhalde. Böyle söyleyeceksiniz. Siz de haklı olursunuz, ben de haklı olurum. Bizim bu derme çatma anayasamızda bile yargıyla e, yürütme arasında bir mesafe olması tariflenirken e, Türkiye'de artık her şeyin bir karıştığı bir süreci yaşıyoruz. Canan Kaftancıoğlu davası Bir e, tek başına bir dava olarak alınmaması gereken bir davadır. Canan Kaftancıoğlu davasının öncesinde başka davalarla seyreden bir e, süreç söz konusu. Birincisi Gezi davası var. Gezi davasının Gezi davasının önce analarının ak sütü gibi beraat etmiş olan insanların kararının Yargıtay'dan bozularak ve o Yargıtay'da bozan dairenin kendi elinde olmayan, hiç görmediği, o kapsamda olmayan dosyaları da tarifleyerek Çarşı davası ve Kavala davası ile ilgili bir birleştirme tarifi yapma durumu söz konusu biliyorsunuz bozma kararında. Hukukun en büyük ayıplarından bir tanesi o kararda yapıldı aslında. Bir daire kendi dosyasının içinde olmayan, o güne kadar birleşmesi tartışılmamış iki tane dosyayı adres göstererek, göstere göstere Gezi kararını bozdu, bir hukuk ucubeliği yaptı. Sonra birleştirildi o davalar, sonra o daire karar ayrıştırıldı falan filan, ortaya yeni bir Gezi davası çıktı ve orada da umulmadık, hukuk tarihinde görülmedik, altı boş, gerekçesi olmayan, hiçbir isnadı doğru düzgün kendi içerisinde dayanaklandı, hiçbir isnadı kendi içerisinde suça dayanak yapamamış bir dosyayla beraber onlarca yıl ve müebbet hapis cezalarının çıktığı bir süreç yaşadık. Birincisi buradan bakmamız gerekiyor. Canan Kaftancıoğlu davasından önce bu var. Ondan sonra yine e, Canan Kaftancıoğlu ile birlikte kader birliği yaparak İstanbul'da seçime sonuç almış olan e, e, Ekrem İmamoğlu'nun yine kamuoyunun gündemine düşmüş olan e, aslında Süleyman Soylu ile arasındaki diyaloğun sanki Y S K ile arasındaymış gibi gösterilip devam ettirilen bir dosyası var ve hızlı bir yargılamayla o da sonuca vardırılmak isteniyor. İçerisindeki itirazlara rağmen bir Haziran'da karara çıkarmak istenilen bir dosya var orada. Buradan sonrasında da Canan Kaftancıoğlu dosyası, çok üzgünüm ama hukuk simgeselleştirilerek, siyasi simgeler kullanılarak karar sürecine bugüne kadar gelmiş bir dosya özelliğini taşıyor. Bir, Canan Kaftancıoğlu'nun tweetleri iki bin on iki iki bin on üç yılının, iki bin on dört yılının tweetleri. Canan Kaftancıoğlu'nun tweetlerine o tarihte herhangi bir uygulama yapılmıyor. Sadece dosyadaki tarihler eğer gerçekse, o dosyadaki tarihler üzerinden söylüyorum. iki bin on yedi yılında sanıyorum, iki bin on yedi yılında, iki bin on yedi yılının Aralık ayında üstelik iki bin on sekize girerken, bu tek adam rejiminin hazırlıkları yapılırken emniyetin bir tespiti dosyaya girmiş oluyor. Bu tweetlerle beraber işte şunu söyledi, bunu yazdı, bunu yazdı. Bunların bir tanesi de Canan Kaftancıoğlu'na ait olmayan bir tweet. Israrla mahkemede onu anlattı ve daha sonra ona ait olmadığı ortaya çıktı. Diğerlerinin arkada Canan Kaftancıoğlu aslanlar gibi durdu. Bunlar bana ait dedi.
Bu tweetler toplanıyor. Tweetlerle ilgili böyle bir hamle yapılıyor. Ama bu tweetlerle ilgili esas yargı süreci iki bin on dokuz yerel seçim sonra başlıyor. Canan Hanım il başkanı seçildikten hemen sonra Sayın Cumhurbaşkanı onu karşısına alıyor. Ona bütün saldırıları ekranların önünde yapıyor. Bu hazırlıklar yapılıyor. iki bin on dokuz yerel seçimleri bittikten sonra da Canan Hanım'a alelacele dava açılıyor. Çok ilginçtir. O dava da böyle dört nala giden bir dava. Sonuca bir an önce ulaştırılmak için. Keşke bütün davalar bu kadar hızlı görülebilse. O ayrı bir konu. Ben davaların yavaş görülmesi gerektiğini söylemiyorum. Hızlı görülmeli, sonuca erken ulaşmalı ama bu arada sağlıksız olmamalı. Bütün her şeyi değerlendirerek sonuca ulaşmalı. Canan Hanım'a verilen mahkumiyet kararı biliyorsunuz beş ayrı suçtan kaynaklı toplamı on yıla yakın bir e, mahkumiyet kararıydı. İstinaf Dairesi İstanbul seçimlerinin yıl dönümünde o kararı yirmi üç Haziran'da onuyor. Yargı mesaj vermez. Yargıyı bu kadar siyasi aparat haline getirmek doğru değildir. Yargıçların dikte olmaları lazım. Bu kararı yirmi iki Haziran'da da verebilirdi istinaf, yirmi dört Haziran'da da verebilirdi. yirmi üç Haziran'ı üç yüz altmış beş günün içerisinde bulup bu kararı veren yargıçlar siyasetin tamı tamına aparatırlar. Hukukun siyah ajandasına adlarını yazdırdılar. Bir defa onu söyleyeyim. İstinaf Mahkemesi'nden sonra Yargıtay'a geldikten sonra da Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nde Canan Hanım'dan çok önce giden dosyaların bediği henüz sonuçlandırılmadığı, Yargıtay'ın yükünden şikayetlerin tavan ettiği bir dönemde alelacele hızlıca Cumhuriyet Savcısının mütalası alınıyor ve bir karar veriliyor. Bu kararla beraber de iki noktadan bozma kararı veriliyor. Terör örgütü propagandası tanımı içerisinde açısından bozma kararı veriliyor. Halkı alenen kin ve nefretle tahrik meselesinden de e, bozma kararı veriliyor. Diğer iki suçla beraber Cumhurbaşkanı'na hakarette e, onamalar var. Cumhurbaşkanı'na hakarette de onama düzelterek işte suç tarihi şuydu ve işte burada bir zincirleme suç söz konusu değil bu durumda vesaire diye düzenleyerek dört yıl on bir aylık ceza veriyorlar. Canan Hanım'ın tweetleri arkasında herkesin durabileceği tweetlerdir ve Canan Hanım o tweetlerin arkasında durdu. Canan Hanım'a verilen ceza siyasi bir cezadır. Canan Hanım'la aslında cezalandırılmak istenen bu otoriter iktidara karşı yol yürüyen, örgütlülüğü öneren, örgütlü olarak sonuç almayı becerebilen ve aynı zamanda dirayetli kadın figürüdür. Canan Hanım kimdir? Canan Hanım İstanbul seçimleri sırasında İstanbul'dan geldiler, İstanbul'dan gidecekler diyen İstanbulluların artık efsane il başkanıdır. Canan Hanım'a böyle siyasi cezalarla falan siyasi tarih içerisinde kılına bile dokunamazlar. Birincisi onu söyleyeyim. Aksine son günlerde kendi içlerindeki tartışmalardan da görüyoruz ki bir tarihte Bülent Arınç'ın Ekrem İmamoğlu için söylediği bu adama fazla yüklenmeyin, siz yüklendikçe onun yolunu açıyorsunuz ifadesi Canan Hanım için de geçerli olacak. Canan Hanım'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Siyasette dirayetli, cesur, kararlı, örgütün önüne geçebilen, birleştirici ve ciddi anlamda kendi örgütüyle ve halkla beraber yol yürümeyi becerebilen çok özel bir siyasetçi tipi. Bu tip şeylere ihtiyacı yok ama bunlar otoriter iktidarları zaten rahatsız edecek olan şeyler. Burada iki tane noktayı bence yakalamak gerekiyor. Bir, İstanbul seçimlerinin hala hukuk yoluyla, hukuku kullanarak öcünü almak isteyen kör gözlü bir iktidarla baş başayız. Henüz demokrasinin D'sini bile anlayamamış, gözü kör, bu şekilde yol yürürse nereye varacağını anlayamayan bir iktidarla bir defa baş başayız. İkincisi, bu iktidar kadın istemiyor. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran iktidar da bu iktidardır. Kadının elini zayıflatacak her türlü uygulamayı da yapan bu iktidardır. Canan Hanım gibi siyasette öncü bir ismi yok etmek istiyor. Emin olabilirsiniz. Kadınlar siyasetin alanına kararlı olarak girdiği zaman bu tip iktidarlara alan kalmaz. Çünkü yoksulluğun ve her türlü yoksunluğun temelinde bu iktidarların ortağı olan oligarklar yatıyor. Mutfağı bilen kadın, geçim derdini bilen kadın, ana olarak üreten kadın, çocuğunu seven, eşini seven ve halkını seven kadının önünde durmak kolay değildir. Canan Hanım ortalama bu karakterlerin modelidir, öncü figürüdür. O yüzden yok edilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Ama Canan Hanım'ı yok edemezler. Canan Hanım bizim vazgeçilmez il başkanımızdır, vazgeçilmez siyasi figürümüzdür. Ne kadar üzerine gelirse gelsinler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden bir tüy bile koparamayacaklarını ve bu mücadelede Canan Hanım'ı daha fazla büyüteceklerini hep beraber göreceğiz.
Şimdi siz kararı e, analiz ettiniz. Bir de T C K elli üçüncü madde var. E, siyasi yasak olarak yorumlanan madde. Onu da soralım size. Canan Kaftancıoğlu İstanbul İl Başkanlığı görevine devam edebilecek mi?
Ben tabii iktidarın burada muradının Canan Kaftancıoğlu'nun siyasetin önünü kesmek olduğunu size peşine söyledim az önce. Anlatmak istediğim biraz buydu.
Evet.
Her ne kadar elli üçüncü maddeyle beraber ve Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçuyla beraber böyle bir önerme sürekli sahaya sürülüyor ise de elli üçüncü madde bu kararın çünkü üç dört bendinde var.
Hı hı.
Ee, bu konu biraz tartışmalı bir konu benim baktığım yerden. Bazı hukukçular normatif hukukçu gözüyle bakar, elli üçüncü maddenin varlığını yeterli görüp bir şekilde bununla beraber Canan Hanım'ın siyasi yasaklı olduğunu söyleyebilirler. Ee, ben Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on dört yılında ilginç bir kararı var. O karar üzerinden biraz farklı yorumlamaya çalışıyorum. Burada süreci görmek gerekir tabii. Parti yetkili kurullarımız nasıl bir yol alacaklar, Canan Hanım'ın avukatları nasıl bir yol yürüyecekler, Canan Hanım hangi istişareyle bu yolu yürüyecek? Ama Canan Hanım'la ilgili bu karar, bir karar verildi. Yarın il başkanlığından el çeksin diye bir bakış açısı. Ben de böyle bir bakış açısı yok, en azından kendi adıma söyleyeyim. Canan Hanım'la ilgili siyasi anlamda bir yasaklılık uygulanacaksa önce Yargıtay'ın önce Yargıtay'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir e, yazı yazması gerekiyor bunun uygulanması ile ilgili. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buna uymaması halinde Anayasa Mahkemesi'nin e, devreye girmesi gerekiyor. E, bu süreç içerisinde Anayasa Mahkemesi'nin daha önce bir kararı var. Bu karar üzerinden bu siyasi anlamda seçilmeyi engelleyen kısmın tartışılabilir olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla alakalı hukukçuların bir fikir birliği şu anda söz konusu değil ama benim baktığım yerden Canan Hanım'a bu şekilde bir e, siyasi yasak getirmek e, temel hak ve özgürlüklerin aslında ölçüsüz ve orantısız bir şekilde keyfi olarak e, uygulamasının engellenmesi anlamına geliyor. Öyle düşünüyorum. Orantısız bir şekilde temel hak ve özgürlüklerin özüne dokunularak e, ve e, ölçüsüzce engellenmesi anlamına geliyor. E, Anayasa Mahkemesi'nin e, bir daha önüne gidebilir böyle bir dosya diye düşünüyorum.
Evet, Anayasa Mahkemesi diyelim ki ihtar kararı verdi. İhtara uyan siyasi partilerle ilgili bunlar da ortadan kalkmıştı. Onu anımsatalım. Orada da hukuki bir boşluk var. Son sorum, vaktinizde çok almıyorum. Miting hazırlıkları devam ediyor İstanbul'da. Bugün parti meclisi toplantısı vardı. Toplantıdan sonra yazılı bir açıklama var. Ee, ve çok konuşuldu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Sadat baskını diyelim. Şimdi o açıklamada paramiliter güçlerle mücadelemiz devam edecek deniliyor. Ne demek bundan sonraki süreçte e, siz hukuk e, eliyle, yargı sopasıyla e, demokrasiyi lediklerini anlattınız ama bir de hukuk dışı yapılar var. Onlar ne olacak? Son sorumuz.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de demokrasinin teminatıdır. Biz önümüzdeki yüzyılı ikinci yüzyıla çağrı belgesiyle beraber tarif ederken bu ülkeyi demokrasiyle taçlandıracağımızı söylüyoruz. Kendi kurultay kararımız budur.
Koymuş olduğumuz rota da budur. Bütün omurgamızı bunun üzerine konumlandırmış durumdayız. Biz eşitlik, özgürlük, adalet ve dayanışma temelli, hukuka dayanan, insan haklarına da saygılı ve demokratik bir toplumun kurgucusu vasfıyla iktidar arıyoruz şu anda. Türkiye'nin bütün yoksun kaldığı bu değerlerle ilgili iktidar arıyoruz. Bu değerlere hukuksal alanda da hukuk dışı alanda da saldırı niteliğini taşıyacak, özellikle yaklaşan tarih itibariyle seçim güvenliği anlamında vatandaşlarımızın kafalarında soru işaretlerine neden olabilecek derecede paramiliter ya da e, kontur bir takım yapıların, kontur bir takım yapıların e, varlığıyla ilgili Genel Başkanımızın öncülüğünde yapmış olduğumuz bir eylemlilik söz konusu. Bu kurumun kapısına kadar gittik. Ya siz ne iş yapıyorsunuz diye sorgulamaya gittik. Muhatabı olmayınca da ne iş yaptıkları konusunda elimizdeki Sayın Genel Başkanımızın elindeki belge ve bilgiler üzerinden bazı açıklamalar yaptık. Bu açıklamalar Cumhuriyet Savcılarına aslında suç duyurusudur. O gün itibariyle ora hangi Cumhuriyet Savcısının yetki alanındaysa Büyükçekmece Cumhuriyet Savcılığı'nın yetki alanında, ağır ceza itibariyle Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı'nın çerçeve anlamında yetki alanında. O Cumhuriyet Savcıları bu açıklamaları yok sayamazlar. Bu yapıyla alakalı bazı araştırmaları ve soruşturmaları yapmaları gerekir. Ama aya bakar gibi külliyeye bakarak oradan bir ışık bekliyor iseler o ışık onlara gelmez. Eğer görevlerini yapmaz iseler yarın bir süre sonra bu yapıları bağımsız ve tarafsız bir yargı yapısı sorgulamaya ve bunlarla ilgili soruşturmalar yapmaya başladığında görevini yapmayan hakim ve savcılar da niye yapmadı diye bir soruyla muhatap olurlar. Bundan daha açık nasıl söylenebilir? Sayın Genel Başkanımız belli ki artık anlamaları lazım. Belgesiz ve bilgisiz olmayan, net belge ve bilgiye dayanan açık bir ihbarda bulundu. Bu yapı sorunlu, bu yapı uluslararası anlamda Türkiye'nin sorumlu tutulduğu bazı yerlerde de hukuk dışı işlere bulaşmış bir yapı. Bu yapının varlık ve hedefleri arasında demokratik rejime tehdit olabilecek bazı çalışmalar var. Bu çalışmaları kamuoyuna da kendileri de aksettirdiler. Farklı ülkelerdeki bazı yapılarla bir arada Türkiye'deki demokratik devletin yerine başka bir şey ikame etme amaçlı kendi açıklamaları var. Bağlı bulundukları kuruluşlar kanalıyla açıklamaları var. Türkiye'de demokrasiye tehdidin önündeki güvence biziz. O açıklamayı yaparken vatandaşlarımıza bizimle beraber sandığın güvenliğinin sağlanacağını, demokrasiden asla vazgeçmeyeceğimizi, demokrasiyi torpillemek isteyen bu yapılara karşı da yeri geldiğinde yüreklice tavır koyacağımızı, kendilerinin sandığa ve bize güvenmelerini ve bizimle beraber yol yürümelerini anlattığımız bir açıklamadır.
Türkiye'de demokrasiyi torpilleyecek hiçbir yapıya bırakacak pabucumuz yoktur. Paramiliter yapıların bu coğrafyadan silinip gitmesi için elimizden geleni yapacağız. Vatandaşımız çekinmesin, korkmasın, sadece ve sadece süreçten kopmasın, bu yapıların ne olduğunu iyi anlasın, bu yapılara karşı verdiğimiz mücadelede yanımızda olsun. Mesele budur. Türkiye'de biz olduğumuz sürece sandığa elini sokmaya kalkan, vatandaşın özgür iradesini sakatlamaya kalkan, bu ülkede yarın yeşerecek demokratik her türlü hamlenin önüne bu paramiliter yapılarla geçmeye çalışan insanlara karşı hiçbir koşulda pabuç bırakmayacağımızın beyanıdır bu. Hiç kimse korkmasın, hiç kimse çekinmesin ama herkes yeterince gözü açık olsun bu konuyla alakalı. Kimin demokrasiye kastetmek istediğini, hangi yapının bu demokrasiye kasteden ilişkiler içerisinde olduğunu, bu kirlilikten kimlerin nasıl beslendiğini lütfen takip etsinler. Biz takipçisi olacağız ve onların engelleyicisi olacak yerde de bizler varız. Bunu da ayrıca takip etsinler.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Aydoğan.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdığınız için ben çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Saygılar. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Turan Aydoğan'ın açıklamaları bu şekilde. Sadat bir kez daha Türkiye'nin gündemine geldi. E, meclise e, sayısız soru önergesi verilmişti Sadat'la ilgili meclis başkanlığına, hiçbirine muhatapları bugüne kadar yanıt vermediler. Bir kapalı kutu gibi Sadat iki bin on ikide kurulduğundan bu yana, yani tam on yıldır e, Türkiye'nin özellikle e, sınır ötesi operasyonlarında hep ismi geçti. Nerede ismi geçti? Bir yerde Suriye İç Savaşı'nda e, meclisten Libya ile ilgili tezkere çıktı. Baktık e, Sadat'ın ismi Libya'da geçiyor. E, meclisten Somali tezkeresi geçiyor. Bakıyoruz Sadat'ın ismi bu kez Somali'de geçiyor. E, hatta son olarak Afrin'e yapılan operasyonda Sadat'ın başkanı Adnan Tanrıverdi direkt güvenlik zirvesinde Cumhurbaşkanı'nın yanında oturmuştu. İşte o iddialarla ilgili yanıtlar bir türlü verilememişti. Sadece ülke dışında değil, ülke içinde de çok sayıda iddianın kaynağı Sadat. E, hadi hatırlayalım, e, bir mafya ağası var ya, Sedat Peker Türkiye'deyken kent kent gezmişti. Hatta e, akademisyenleri sizi kanınızda yıkayacağım diye tehdit etmişti. İşte o mitingler için Sedat Peker Sadat'ı işaret ediyor. Bu ve benzer hikayeler var. Sadat için e, bir kapalı kutu, hiç isminden bahsedi, e, hiçbir soruya onunla ilgili yanıt verilmedi bugüne kadar ve şimdi aldığımız duyumlara göre E, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne Sadat'la ilgili tam da seçim sürecine giderken Türkiye'yi kaosa e, sürükleyecek bazı belgelerin, bazı iddiaların ulaştığı bilgisi var. İşte Kemal Kılıçdaroğlu o iddialar üzerine geçen hafta Sadat'ın kapısına dayanmıştı. Bugün parti meclisi toplantısından bu işin peşinin bırakılmayacağı mesajı geldi. Paramiliter gruplara karşı mücadele edeceğiz dedi. Konuğumuz Turan Aydoğan da, Aydoğan da dedi ki biz paramiliter gruplara pabuç bırakmayacağız. Ee, bu ülkede demokrasinin korunması için her türlü mücadeleyi yapacağız dedi. Bir tarafta da İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na e, verilen cezanın Yargıtay tarafından onanması durumu var. İşte orada bir siyasi yasak tartışması devam ediyor. Yasada boşluklar var. İşte o boşluklardan e, yararlanılarak acaba Kaftancıoğlu resmen il başkanlığı görevine devam edebilecek mi? C H P'li hukukçular bunun üzerine çalışıyorlar. Ee, nasıl bir yol haritası izleyecek C H P bu süreçte? İşte bunun üzerine çalışıyorlar. İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan'ın bununla ilgili görüşlerini aldık ve yirmi bir Mayıs mitingi C H P yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Maltepe'de büyük bir miting düzenleyecek. İşte onunla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Bugün Ankara'da bir tarafta M Y K toplantısı, diğer tarafta parti meclisi toplantısı vardı. Her iki toplantının ana gündem maddesi de yirmi bir Mayıs mitingi oldu. Son gelişmeleri toparladık. Efendim yarın gündem siyasetle dokuz sekizde yeniden beraber olacağız. İyi günler.